on yedi Kasım bin dokuz yüz elli üç Anıtkabir ziyarete açıldı. İlk gün sadece bir saat izin verildi. yetmiş bin kişi girebildi. ellinci ölüm yıl dönümünde bir günde beş yüz binden fazla kişi geldi. yetmiş beşinci ölüm yıl dönümünde bir günde bir milyon seksen dokuz bin kişi vardı. Anıtkabir'e her yıl beş ila dokuz milyon vatandaş koşuyor. iki bin on sekiz yılına kadar yaklaşık dört yüz elli beş milyon kişi Anıtkabir'i ziyaret etti. Bu sayı Avrupa Birliği'ne üye yirmi sekiz ülkenin toplam nüfusu kadardı. Yıllar geçtikçe külleneceğine giderek alevlenen böylesine bir sevginin, böylesine saygının insanlık tarihinde örneği yok. Türk insanı vücuduna Mustafa Kemal'in imzasını dövme olarak kazıtıyor. Dövme yaptıramayan otomobiline yapıştırıyor, motosikletinin kaskına yapıştırıyor, bebek arabalarına yazdırıyor. Vefatından neredeyse bir asır sonra hiç tanışmadığı, hiç görmediği insanların bedenine imzasını atan bir başka lider yok. Her on Kasım'da yeniden doğuyor. bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz otuz sekiz. Son söz değil, dünya durdukça ön sözdür. Mustafa Kemal ilelebet payidardır.